Canım bak suları buraya koyuyorum. Kumanda da burada, sıkılırsan televizyonu açarsın, tamam mı? Senin yastığın rahat değil mi? Ha? Şimdi hemşire gelecek, antibiyotiğini verecek sana. Eğer bir yerini ağrıyorsa söyle, ağrı kesici de yapsın, tamam mı?
Seyran iyiyim ben. Otursana sen şöyle.
Ne oturması Mithat şimdi dur. Ya bak sormadım, senin yarına kaç tane dikiş attılar acaba? Neyse şimdi pansuman yaparlarken bakarım. Sen zaten buradan bir çık. Ben bakacağım senin yarana. Sen buradan çık. Ben hep bakarım sana.
Seyran'ım.
Çok korktum Mithat. Seni kaybedeceğim diye çok korktum.
Ben seni bırakıp gider miyim hiç? Canım eşim benim. Hayat arkadaşım, can yoldaşım. Çok seviyorum ben seni.
Seni çok seviyorum. Tanışmamız gibi oldu bu. <laughs> Önce bunu bir için, sonra yaranıza bakalım.
Gerek yok. Ben hastanede baktırırım.
Beyefendi yaranız var ve kanamış. Ha, eğer bana güvenmediyseniz ambulans çağırayım, onlar ilgilensinler. Ama sizi bu şekilde bırakamam. Ben izninizle bir bakabilir miyim? Allah'tan dikişleriniz açılmamış. Şimdi ben orayı güzelce temizleyeceğim. Sonra da pansuman yaparız. Ama siz de eve gidip yatacaksınız. Sonra da yarın geleceksiniz, pansumanı yenileyeceğiz, tamam mı?
Pansuman canımı acıtacak diye kaçmak istemiştim ama kaçamadım. Önce yaralarımdan sonra yüreğimden tuttun beni. Sana tutuldum kaldım.
İyi ki tutulup kalmışsın. İyi ki kaçamamışsın. İyi ki sevdik birbirimizi. İyi ki evlendik, aile olduk. Sen kurtuldun ya çok şükür.
Seyran, otursana bir. İkra.
Kaybettik.
Şuradan bir çıkayım. Göstereceğim o şerefsizi. O günahsız kızın canına kıymak neymiş göstereceğim.
Kimden bahsediyorsun sen?
Neyse çok şükür kardeşim gözlerini açtı. Birazdan bunu yapalım, kim olduğunu da öğreneceğiz.
Melek, bak girer girmez Mithat'a hemen konuyu bahsetme, tamam mı? Yeni kendine gelmiş çocuk. Moralini bozmayalım. Yani iyi olduğunu bir görelim, nasıl olsa konuşacağız konuyu.
Tamam tabii ki Halil, tabii ki. Merak etme, neresi Ömer?
Buradan al.
Canım.
Abla.
Canım. Canım benim bir tanem benim. O bir tanem benim. Canım kardeşim.
Mithat, geçmiş olsun kardeşim.
Sağ ol abiciğim.
İyi misin kardeşim sen? İyi misin bir tanem? Bir yerin ağrıyor mu, acıyor mu?
İyiyim ablacığım, iyiyim. Birazcık şu dikiş yeri acıyor. Onun dışında iyiyim.
Dikişlerden o Mithat abi ilk günler biraz sıkıntılı olur.
O da zaten kalmayacak birkaç güne bir şey değil mi Ömer?
Aynen öyle.
O kadar oldu ya. Seni bize bağışladı.
Sen de ablan gibi savaşçı çıktın ha. Geçmiş olsun tekrar.
Sağ ol abi.
Sen nasılsın Seyran? Biraz huzursuz musunuz?
Mithat, ters bir şey mi var?
Bir şey mi saklıyorsunuz? Mithat başka bir şeyin yok değil mi ablam?
Abla, İkra'yı hayattan koparan, beni bu hale getiren Alpay.
Alpay mı?
Bir dakika, neden? Nasıl yapar size böyle bir şey? Seyran. Neden yaptı bunu?
Bir sakin. Ya Mithat, emin misin Alpay olduğuna bak. Neden yaptı ki bunu? Delirdi mi bu herif ya?
Ne oldu Mithat? Ne oldu? Söyle.